Çok iyi söyledikleri doğru mu? Ne? Ne yani? Şimdi hepimizin sesi çok mu güzel olacak. Oyuncaklar dünyası korusun kuracaksınız sanki. Ha, çocuklar, şokerin yalanlarına inanmayın. Kim bilir neler planlıyordur. Sen meşhur bir çizgi film yıldızı olamadığın için bizi kıskanıyorsun? Öyle değil mi? Doğru değil bu. Biz harika bir müzik grubu kuracağız. Gorpo sen derdine de ya? <gülüyor> <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> Ne haber Golfo? <laughs> İksiniz hazır. Ay, <laughs> ay çok heyecanlıyım. Yapma bunu şeker. Bül bül Sesime bülbül bül gibi mi çıkacak? Hiç kuşkunuz olmasın. Çok güzel şarkı söyleyeceksiniz. Hatta dünyaya gidip meşhur bile olabilirsiniz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> ha, ha, ha. Hiç, i̇çme. Ha, i̇ç. İçme. İç. i̇ç, i̇ç. Yero sen de içme. Ben de hiç köşeli. Al bakalım çok güzel. Hadi. Sen de mi? Oh, yarısı. Ah, ver kurşuna. Ah, i̇ç bakalım kurşun. İç, iç, iç. Bu iş bu kadar. Boşuna uğraşmayın patates kafalar. Boşuna uğraşmayın. Hepinizin sesini çaldım. Şimdi bunu götürüp dünyada bir ses stüdyosuna satacağım. Hem böylece sizin o aptal sesinizi dinlemekten de kurtulmuş olacağım. Hayır. Hayır bunu yapamazsın. <laughs> Dur gitme. Şimdi geri ver. Lütfen. <laughs> Şoker geri dön. Gitme. Kurşun. Ay nerede bu ya? Bağırmaktan sesim kısıldı. Kurşun. Ay <laughs> nerede bu pilli bebek? Baş ona bir mesaj yolladı. Görmedi mi canım? Neyiniz var? Ne oldu size? Konuşsanız ayol. Ah, kuline, kuline. Gorfo, ah, neden konuşamıyorlar? Şoker hepsinin sesini çaldı kuline. Seslerini mi çaldı? Evet, söylediğine göre dünyada bir ses stüdyosuna satacakmış. Hepsini kandırdı kuline. Seslerini alıp bir şişenin içine sakladı ya. Bu Şoker'le ne yapacağımı şaşırdım. Başa çıkamıyorum onunla. Tamam tamam. Bu işin çaresine bakacağım. Üzülmeyin. Ama önce yapmam gereken bir iş var. Kurşun, sen hemen pilli bebeği bul. Tamam, bu sorunu çözeceğim. Merak etmeyin. Şimdi gidip biraz oynayın. Evet, sessiz sinema oynayabilirsiniz mesela. Oh, çok iyi ama. Tamam. Hadi, hadi gidin oynayın. Hadi, sinirlenme. Hadi, hadi. Bilgin. hadi. Ah, çöker. Ne yapıyorsun? Ama çok sıcak. Beni de yel gel buraya. Hadi. Hah. Aferin. Şöker, bana mavi ormandan çiçek topla. Aa, bir kop yıka. Şuna bak. Ya biz demek için daha sessizsin. <laughs> Şöker, bu ses sana daha çok yakıştı. Yüce Yücek'ine gerçekten çok akıllı. Şoker için daha güzel bir ceza olamaz. Hadi dans et, eğlendir bizi. Evet. Hadi. Hadi hadi. Ha evet. ha